Geçtiğimiz yıl önce 28 üniversite, sonrasında 24 üniversite olmak üzere 52 vakıf üniversitesi de Türk sporuna yükseköğretimde %100 destek temalı bir mutabakatı imzalamıştık. Bu mutabakatla milli sporcularımızın vakıf üniversitelerinde ücretsiz bir şekilde eğitim görmelerinin önünü açarak önemli bir sıkıntıyı çözüme kavuşturmuştuk. Gençlerimize hem sportif kariyer hem de akademik kariyer yapmanın yollarını açmıştık. Dünyanın gelişmiş pek çok ülkesinde spor, sanat ve bilim alanında üstün yetenekli gençleri geliştirmek, onları korumak adına pek çok çalışmanın hayata geçirildiğini görüyoruz. Çünkü yetenekli bireyler toplam nüfusun %3'ünü genel itibariyle teşkil ediyor. Ve bu bireyler bu toplumların yarınlarının gelişmesinde kritik roller üstleniyorlar. Yaşıtlarından farklı bir gelişime ve potansiyele sahip gençlerin başarılı olmaları ve potansiyellerini bütünüyle açığa çıkarmaları için farklılaştırılmış bir program ortaya konulması gerekiyor. İşte spor alanında da aynı durum söz konusu. Yetişen bir şampiyonun uluslararası ölçekte alınan bir madalyanın her ülke için bir prestij unsuru olması söz konusu. Bu durum sosyal olarak, kültürel olarak ve hatta ekonomik olarak bir ülke için çok önemli bir durum. Yani sportif başarı fiziksel aktiviteden çok daha fazlasına temas eden bir başarı. Sporcular çok küçük yaştan itibaren son derece disiplinli bir şekilde bir hayata dahil oluyorlar. Yedikleri, içtikleri, sosyal hayatları, egzersizleri, boş zaman aktiviteleri, eğlenceleri, tatilleri, hayatlarına etki edecek her şeyi kontrollü bir şekilde gerçekleştirmek zorunda kalıyorlar. Antrenman salonları, havuzları, sahaları, bu tür çalışma alanları onların adeta bir yuvası oluyor, evi oluyor. İşte sporcularımız için bu zamanı, akademik çalışma için gereken zamanı bulmak önemli sorunlardan bir tanesi.
Elbette aileler her zaman çocuklarının geleceğini, istikbalini düşünüyorlar. Onlar da bu alanda çocukları belli bir sürenin sonunda bir karar aşamasında eğitim mi spor mu arasında bir tercih yapmaya zorluyorlar. Evet, Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak bu süreci müstakil olaylar ekseninde değil, büyük bir resmin tamamını kapsayacak şekilde bir süreç olarak düşündük. Gençlerimizin çok daha donanımlı, nitelikli bir şekilde sportif erişime kolay bir şekilde bir imkana sahip olması, bu anlamda kendi potansiyellerinin ortaya çıkmasını hepimize güzel bir şekilde gösteriyor. İlkokul seviyesinde uygulamış olduğumuz yetenek taramalarımız ve bununla birlikte gençlerimizin, çocuklarımızın yeteneklerini keşfetme yolculuğumuzda hamdolsun ki yine başarılı bir şekilde yürüyor. Milyonlarca gencimizi bu vesileyle yetenek taramalarını farklı testlerle gerçekleştirdik. Yetenekleri olan sporcularımızı spor eğitim merkezlerimizde, Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezlerimizde yetiştirme programlarımıza dahil ettik. Sporcu gelişimiyle ilgili pek çok çalışmaları ilk basamaktan itibaren gerçekleştiriyoruz. Hatta ana sınıfına dahil uygulamalarımızı da önceki yıl birkaç branş itibariyle başlattık. Ve hamdolsun bugün pek çok branşı kapsayan elit sporcu sayımız tarihimizin en yüksek seviyesinde. Millet olarak verdiğimiz emeklerin meyvelerinde hamdolsun ki yavaş yavaş toplamaya başladığımızın da özellikle altını çizmek istiyorum. Daha önceleri ülkemiz için hayal olan atletizm, yüzme, jimnastik, modern pentatlon gibi branşlarda bugün tüm dünyanın ismini haykırdığı sporcularımız var. Pek çok bireysel branşta iddiamız her geçen gün başarılarla taçlanarak devam ediyor. Takım sporlarında göstermiş olduğumuz ivme herkesin takdirini ortaya koyuyor. Basketboluyla, voleyboluyla, bilhassa kadın voleybolunda ve inanıyoruz ki önümüzdeki süreçte futbolun gelişimiyle inşallah onda da ciddi adımlarımız var. Geleceğin parlayan yıldızının Ekonomisiyle, sanayisiyle, sağlığıyla, eğitimiyle her alanda olduğu gibi sporda da Türkiye olacağının özellikle altını çizmek istiyorum. Özellikle ortaokul ve lise dönemi profesyonel sporcuların sportif kariyerlerini bırakmamaları adına çok kritik bir dönem. İlk olarak hepimiz burada Özel Öğretim Derneği'ne bağlı özel okul ve kolejlerde bu adımımızı atmıştık. Mutabakatımızı imzalamıştık ve bugün de hamdolsun 11 okulumuz ve 3 özel öğretim derneğimizi de bu sürece dahil ediyor ve sporcularımıza ortaokul ve lise seviyesinde de bu müjdeyi hep birlikte veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii bugün Bahçeşehir Kolejleri, Okyanus Kolejleri, Sınav Kolejleri, Final ve Hedef Eğitim Kurumları, Uğur Okulları, Doğru Cevap Eğitim Kurumları, TED Kolejleri, Doğa Kolejleri, Nesibe Aydın Okulları ve Bilnet Okulları ile tüm Özel Öğretim Kurumları Birliği Derneği, Özkur Bir ve Türkiye Özel Okullar Derneği'ne bağlı okullarda bu %100 bursu, orta öğretimde %100 sporcu bursu imzalarımızı hep birlikte atıyoruz. Ayrıca Özel Öğretim Derneği de seferberliğimize olan desteğini, kontenjanını çözüm kolejleriyle birlikte artırarak bu mutabakata da bugün de yine katılıyor. Ve bugün imzalayacağımız mutabakatla 2971 olan kontenjan Türk sporunun, Türkiye'nin yarınlarının, sporcularının, gençlerinin hizmetine dahil olmuş oluyor. Siz değerli okullarımız bu anlamda gerekeni bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da layıkıyla yapacağınızdan hiçbir şüphemiz yok. Sizler Türk sporu için, Türkiye'nin gençleri için elinizi taşın altına koydunuz. Sizler gençlerimizin yarınlara güçlü bir şekilde yürümesi adına özveriyle yaklaştınız. Ve bu fedakarlığınızla üniversitelerimizle birlikte de el ele vererek bir mağduriyeti ortadan kaldırdınız. Bakanlık olarak bize destek verdiniz, güç verdiniz. Türk sporu, Türk sporunun aileleri adına sizlere şükranlarımı sunuyorum.
Ortaokulu, liseyi, üniversiteyi tam burslu okuyabilecek ve kesintisiz bir spor dönemine geçirecek.
Sporcu dostu okullarımızdan sınav kolejleri adına beyefendiyi davet edeceğiz. Kendisinin hazır olmasını istirham ediyoruz. Evet, Milli Sporcu Bursu protokolümüzün imza töreninin hayırlara vesile olmasını niyaz ediyoruz efendim.